Evet, merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle sabit süratli hareket konusunu tekrar edeceğiz. Konuyla ilgili anlamadığınız eğer noktalar varsa da onları da tekrardan pekiştirmiş oluruz. Hemen başlayalım. Hareketin tanımıyla başlayalım. Hareket neydi? Bir cismin sabit bir noktaya göre zamanla yerinin değişmesine biz hareket diyorduk. Peki bu hareket eden varlıklar her zaman eşit sürede aynı mı yolu almak zorundadırlar? Tabii ki de değildirler. Yani örnekleyecek olursak aynı noktadan aynı anda okula giden iki öğrenciyi düşünelim. Bu öğrencilerden hangisi okula önce varırsa o öğrencinin sürati daha fazladır diyoruz. Ya da otobanda bir saat yol alan araçtan birisi 80 kilometre yol almıştır, diğeri ise 90 kilometre yol almıştır. Hangi aracın sürati daha fazladır? Tabii ki de 90 kilometre yol alan aracın sürati daha fazladır diyoruz. Peki konuyla ilgili bazı tanımlarımız var önemli. Alınan yol ve zamandan bahsedeceğiz. Alınan yol nedir? Bir hareketlinin hareketi süresince kat ettiği mesafe. Yani A noktasından B noktasına kadar bu hareket ettiği sürede kat ettiği mesafeye biz alınan yol diyoruz. Bu hareketi boyunca geçtiği süreye ise zaman diyoruz. Hemen devam edelim süratin tanımıyla. Sürat neydi? Birim zamanda alınan yolda arkadaşlar. Yani sürat neye bağlıymış? Yola ve zamana bağlıymış. Hemen formülüne bakacak olursak alınan yol bölü zaman her zaman bana sürati verir diyoruz. Hemen sorumuz var. Bunu birlikte çözelim. 50 metrelik bir mesafeyi 10 saniyede alan bisikletlinin süratini bulun diyor. Sürat neydi? Alınan yol bölü zamanda. Ne kadar yol almış? 50 metre yol almış. Ne kadar sürede? 10 saniyede almış. Peki bölelim hemen. 5 metre bölü saniye sürate sahiptir bisikletli. Evet, şimdi iki tane A ve B araçlarımız var. A aracımızı hemen bakalım. 5 saniyede 50 metre yol alırken B aracı 5 saniyede 100 metre yol almış. Hangisinin sürati daha fazladır? Tabii ki de alınan yol her zaman daha fazlaysa sürati daha fazladır diyebiliriz. Tabii ki de eşit süre zarfında. Bunu bir de formüle bakaraktan kontrol edelim. A aracı için sürati ne kadarmış? Süratini soruyor zaten bize. Sürat yol bölü zamanı veriyordu. Yol ne kadar gitmiş? 50 metre. Aldığı süre ne kadar? 5 saniyede böldüğümüzde 10 metre bölü saniye sürate sahip. B aracı ne kadar yol almış? 100 metre.
Saniyesi ne kadar? 5 saniye. Yani 20 metre bölü saniye sürati daha fazladır. Yani B aracı daha hızlıdır diyoruz. Yani iki tane hareketliden aynı sürede yol alıyorsa bu araçlarımız, hangisi daha fazla yol aldıysa sürati daha fazladır. Ya da iki hareketliden alınan yolu daha kısa sürede bitiren araçlarımızın süreti, bitiren aracımız hangisi ise süretinin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bunların bir de birim cinsleri çok önemli. Alınan yolu metre cinsinden verdiyse zamanı saniye biçiminden kesinlikle vermeli. Yani süretimiz metre bölü saniye olur. Eğer kilometre cinsinden verirse zamanın birimi ise saat olur. Yani süretin birimi kilometre bölü saat olur diyoruz. Peki eğer konuda formülle ilgili sıkıntılarınız varsa da şöyle bir üçgen ipucumuz var. Hemen onu anlatayım size. Eğer yol yukarıda oluyor, sürat aşağıda, zaman da aşağıda. Eğer soruda size yolu sorduysa hemen üzerine kapatıyoruz. Süratle zamanı çarpıyoruz. Eğer soruda sürati sorduysa yol bölü zaman diyoruz. Eğer zamanı sorduysa yol bölü sürat şeklinde ilerliyoruz. Bu şekilde de aklınızda kalabilir. Peki sabit süratli hareket nedir? Bir hareketli eşit zaman aralıklarında eşit yol alıyorsa onun hareketi sabit süratlidir. Dikkat edin, eşit zaman aralıklarında eşit yol alıyorsa bu aracımız sabit süratli hareketlidir. Evet, bu araç sabit süratli bir hareket yapmıştır. Nereden anladık? Her 20 kilometreyi birer saatte varıyor. Yani sabit süratli bir hareket yapmıştır arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen A noktasından G noktasına 20, 20, 20, 20, 20, 20 topladık. Ne yaptı? 120 kilometre yol almış. Peki kaç saat içerisinde almış bunu? 6 saat içerisinde almış. Birimlere dikkat ediyoruz. Kilometre bölü saat cinsinden. 120'yi 6'ya böldüğümüzde 20 kilometre bölü saat yol almıştır her saat başı. Peki baktığımızda bu aracın sürati azalmış ya da artmıştır diyebilir miyiz? Kesinlikle diyemeyiz. A ve G noktasına kadar aracımız sürati ne azalmış ne de artmıştır diyoruz. Peki, evet, gelelim grafikleri yorumlamaya. Eğer soruda bize grafikte alınan yol ve zaman biriminden verdiyse grafiğimizde neyi verecektir bu bize? Alınan yolu zamana böldüğümüzde sürati verecektir. Peki 1 saatte ne kadar yol almış? 20 kilometre. 2 saatte 40 kilometre. 3 saatte 60 kilometre. Peki yol bölü zaman az önce de söylediğim üzere sürati veriyordu. 20'yi 1'e böldük, ne yaptı? 20 kilometre bölü saat hızla gitmiş ilk saat.
İkinci saatte 40'ı 2'ye böldüğümüzde yine 20 kilometre bölü saat süresi var aracımızın. Yine 60'ı 3'e böldüğümüzde 20 kilometre bölü saat sürate sahiptir. Yani aracımız sabit süratle hareket mi yapmıştır şu grafiğe bakaraktan? Evet, bunu anlayabiliriz. Şimdi de sabit süratli hareketlinin sürat zaman grafiğini inceleyelim arkadaşlar. Birinci zaman aralığında ne kadar sürate sahip? 20 kilometre. İkinci zaman aralığında da 20. Altıncı zaman aralığında da 20 kilometre bölü saat sürate sahip arkadaşlar. Yani nasıl bir hareket yapmış burada da sabit süratli hareket yaptığını söyleyebiliriz aracımızın. Hemen örnek soruyla devam edelim. Bu grafiği nasıl yorumlayacağız? Buna bir bakalım. Alınan yol ve yine zaman grafiği verilmiş bize. Alınan yol bölü zaman neyi veriyordu? Süreti veriyordu tabii ki de. 10 bölü 2 neyi verdi? Süreti 5 kilometre bölü saat. 20 bölü 4 neyi verdi? 5 kilometre saat. Yani 0 ile 4 saat arasında aracımız nasıl bir hareket yapmış? Sabit süratli hareket yapmıştır diyoruz. Peki 4 ve 6. saatlere bakalım hemen. Aracımızın aldığı yol değişmemiş, 20 kilometre. Yani alınan yol değişmediyse o zaman bu aracın durduğunu söyleyebilir miyiz? Yani süreti sıfırdır diyoruz. Peki 6. saatten 10. saate kadar ne kadar süre geçmiş? 4 saatlik bir süre geçmiş. Peki 6. saatte aracımızın hızı aldığı yol 20 kilometreyken 10. saatte aldığı yol 40. İkisi arasında 20 kilometre yol almış. Yani 6 ile 10. Saatleri arasında aracımız 20 kilometre yol almıştır. 4 saat geçtiğinde 20 bölü 4'ten 5 kilometre bölü saat hızla yol almıştır diyoruz. 6. ve 10. saatleri arasında. Yani burada da yine sabit süratle hareket yaptığını söyleyebiliriz. Evet, konumuzu burada sonlandıralım. Konuyla ilgili eğer anlamadığınız şeyler varsa da tekrardan bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim bu arada. Hoşça kalın.